Feride.
Merhaba Ahmet.
Feride ben dün galiba bir eşeklik yaptım.
Yok be Ahmet, sen doğruları söyledin. Ne hakkım var ki benim seni üç ay daha alıkoymaya?
Feride, sen şimdi evleneceksin ya. Yani eninde sonunda. Çocukların olacak belki. Onları parka götüreceksin, sallayacaksın, oynamalarını izleyeceksin. İzlerken bir de başını yanındaki adamın omzuna koyacaksın ya. İşte ben o adam olmak istedim Feride. O yüzden bu kadar öfkem.
Biliyorum Ahmet. Bunu bildiğim halde olacakları sana hissettirmemem benim en büyük hatamdı.
Bir futbolcu yeni bir takıma gider ya, kariyeri boyunca hep dokuz numara forma giymiştir. Ama gittiği yeni takımda dokuz numarayı giyen biri vardır. Ve mecburen doksan dokuz numarayı seçer. İşte ben bu ezikliği içime sindiremedim Feride.
Öyle deme Ahmet.
Senin hayatında dokuz dolu olduğu için doksan dokuz numarayı giymeyi içime sindiremedim Feride. İşte bu yüzden bütün kabalıklarım, incitmelerim. Ama senden her şey için çok özür diliyorum. Seninle geçirdiğim zamanlarda hiç bilmediğim o kadar çok şey öğrendim ki. Yani senin tarafından terk edilmeyi ben öyle kötü bir yara izi gibi, kötü bir anı gibi görmüyorum ki. Sevgiyi bulma yolunda Ar-Ge maliyeti olarak görüyorum.
Ahmet, ben ne zaman bu kadar korumacı oldum gerçekten bilmiyorum. Ya geri kalan hayatımda sayısız insan incitecek beni biliyorum. Ve bunların birçoğu senin onda birin kadar kıymetli olmayacak benim için. Ben senin beni incitmenden niye bu kadar korkuyorum Ahmet? Oysa sen buna değmeyecek bir insan değilsin ki.
Sana kabalaştığım zamanlar için özür dilerim.
Ben de sana karşı daha açık olmadığım için.
O zaman söyleyecek tek bir şey kaldı.
Evet.
Seni seviyorum.
Hoşça kal Ahmet.
Ne?
Nasıl yani?
Ulan kızım sen daha dün sabah bana mehter takımını getirmedin mi? Ha? Daha yeni üç aylığına sevgili olalım demedin mi? İki gündür <laughs> de dolaşmıyor mu lan sen benim?
Ahmet özür diledim. E üç ay boyunca seni alıkoymaya ne hakkım var dedim.
Ay özür diliyormuş ya. Vay arkadaş ya. Senin tarafından incitilmekten korkmuyorum dedin.
İşte veda ediyoruz ya. İnciniyorum ama problem değil demek istedim. Veda ediyoruz işte. Ya Ahmet sen demedin mi anladım ben o adam değilim diye. doksan dokuz numarayı giyiyorum diye.
Lan ben orada üç aylığına da olsa sevgili olmaya razıyım dedim. Ayrılsak da üç ay geçirmeye fitim dedim. Allah'ım ya. Vay arkadaş veda ediyormuş. Haspama bak. Ay yürü git. Yürü.
Ahmet doğru konuş bak.
Konuşmuyorum lan. Ne yapacağım? Konuşmuyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın kadın.
Asıl Allah seni bildiği gibi yapsın ulan. Manyağa bak.
Ama...
Aması maması yok Ahmet, gider misin? Ahmet gider misin? Güvenlik çağıracağım bak.
Çağır lan! Güvenlikten korkacağız öyle mi? Ulan demirden korksak trene binmeyiz.
Güvenlik!
Yuh, ne çabuk geldin lan. Pusuya mı yattınız? Sizin girişte değil mi yeriniz ya?
Yok, tuvaletten çıktım ben, hayırdır?
Ee, beyefendi rahatsız ediyor da bir ilgilenir misiniz lütfen?
Ha, kaynanam seviyormuş demek.
Bu herif beni yemeği kafasına koymuş belli. Lütfen şu yana bakar mısın Feride? Son gördüğün görüntü topukları vura vura koşan halim olmasın.
Ahmet ne diyorsun anlamıyorum.
İzah edeyim. Allah! Ulan! Allah ellerini yıkamamış Feride! Bırak ulan! Ya!